Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar benim adım Mert. Bugün arkadaşlar sonunda ne yapıyoruz? Ayın ejderini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ayın ejderi bu ay gelmişti ama bir türlü fırsat bulamamıştık ayın ejderini çıkartmaya. Çünkü etkinlik vardı, Tiran etkinliği arkadaşlar biliyorsunuz ki ve deniz mavisi ejder geldi. 6 gün oldu arkadaşlar geleli ve biz bugün inşallah deniz mavisi ejderi almaya çalışacağız. Kombinasyonları birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar bugün efsanevi ejder deniz mavisi ejderi alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yapıştırın butonlara basın diyorum. Hadi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi hiç vakit kaybetmeden çiftleştirmemizi yapacağız ama öncelikle bir tane VIP etkinleştirmek istiyorum. VIP önemli tabii ki arkadaşlar. Bu durumlarda bakalım yardımcı olabilecek mi bize? Hemen tabii ki kasamı da toplamak istiyorum arkadaşlar. Burada milyonlar, altınlar gelsin, çok güzel. Oh be, mis gibi. Kuluçkahanede bir tane yumurta var biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen günlerde de size bahsetmiştim. Zindandan gelen bir tane yumurta. Onu bugün çatlatmayacağım arkadaşlar. O dursun. Bugün full konsantre olarak ayın ejderine odaklanacağız arkadaşlar. Deniz mavisi ejdere. Bakalım şimdi arkadaşlar kombinasyonlarımızı yapalım. Şimdi hemen bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Baktığıma göre arkadaşlar öncelikle bir metal ejderi almak isterim burayı. Burada eliksir ejder olabilir arkadaşlar. Eliksir ejder yoksa birazdan göstereceğim arkadaşlar. Eliksir ejderden gördüğünüz gibi burada deniz mavisi ejder çıkıyor. 2, 4, 6, 7 tane sonucu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zehir ejder, kasırga, jilet, cyborg, burada mercan, bir de majeste ve daha sonra deniz mavisi ejderi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki eliksir yoksa arkadaşlar bahar vaktiyle de yapabilirsiniz. Birkaç tane daha kombinasyon var ama onlar bende olmayan ejderler. O yüzden de onları gösteremiyorum arkadaşlar. Ben de bunlardan var. Bunlarda da 7 tane tam tamına çıkıyor arkadaşlar. İkisini de çok güzel yapabilirsiniz. Eğer ki bu da olmazsa arkadaşlar ben buradan su ejderi alacağım arkadaşlar. Ve daha sonra bir de gazi ejder arkadaşlar varsa sizde bununla da yapabilirsiniz diyorum gördüğünüz gibi. Ama burada 8 tane sonuç var arkadaşlar. Yumurtaların süresi biraz düşük. Buradan da çıkabilir size arkadaşlar. Diğeri biraz daha iyi sanki arkadaşlar. Şimdi metali alalım. Bir de eliksiri alalım arkadaşlar. Hemen tabii ki eliksirle metalle güzel bir tane ayın ejderini çıkarmak istiyorum. Hayda, eliksir nerede ya? <laughs> Yanlışlık seçtik. Ha, tamam. Burada eliksir ejderim arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Gerçekten deniz mavisi ejderi istiyoruz. İnşallah tek de gelir diyorum. Tabii ki çifte yumurtlatma objesi kullanacağım arkadaşlar. Çifte yumurtlatma objesini hemen alıyorum tabii ki. Kullan dedim arkadaşlar. Şimdi yavrulatma tuşuna basacağım arkadaşlar. Umarım tek de gelir diyorum. Hadi bakalım bol şans dileyin arkadaşlar.
3, 2, 1 tekte gelirse havalarda uçarız. Metal ve eliksire güveniyorum arkadaşlar. Basıyorum, bastım, bakalım. Aga be, mercan ejder biraz beni böyle şaşırttı. Onun yumurtası da mavi. Bir anda dedim geldi mi dedim ama gelmedi. Olsun arkadaşlar. Cyborg'la mercanı aldık. Tabii ki burada yavrulatma seçimi yapacağız. Çifte yumurtlatma objesine burada hemen 8 saatlik yumurtayı bir seçmek istiyorum arkadaşlar. Bitti diyelim bakalım şimdi. Şimdi Cyborg çıktı ilk başta arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben şimdi hemen bir yarı yarıya reklam izleyeceğim. Sonradan tekrardan geri geleceğim. Çiftleştirmelerimizi devam edeceğiz. Hadi bakalım, takipte kalın. Let's go. Evet kardeşlerim, şimdi hemen reklamımı izledim. Ve şimdi hemen yumurtamızı kuluçkahaneye yerleştiriyoruz tabii ki arkadaşlar. Şimdi tabii ki devam edeceğiz. Bakalım ayın ejderini yakalayabilecek miyiz? Ben hemen buradan tekrardan yavrulatma tuşuna basıyorum arkadaşlar. İstiyoruz tabii ki şuradan deniz mavisi gelse çok güzel olur arkadaşlar. Haydi bakalım, geri sayımımızı tekrardan bir başlatalım. 3, 2, 1 dedim. Geliyor mu? Geliyor mu? Bastım. Aga be, gelmedi ya arkadaşlar. Olsun, 6 saatlik ve 4 saatlik bir yumurtamız var. Hatta 4 saat 48 dakikası da varmış burada. Hemen bunu alıyoruz tabii ki. Bitti diyelim arkadaşlar. Şimdi buradaki çiftleştirmemizi tamamladık ve şimdi ekstra inimize bir gitmek istiyorum arkadaşlar. Orada da bir tane çiftleştirme yapacağım. Az önceki kombinasyonu gösterdiğim şekilde yapmak istiyorum. Ekstra inimiz var arkadaşlar. Burada para istiyor tabii ki ama bizim burada ekstra objemiz olması gerekiyordu. İni objemiz gördüğünüz gibi baya baya burada bir sürü ekstra ini objemiz var. Kullan dedim arkadaşlar. Bir günlük ekstra ini objesini kullandım. Bakalım şimdi ekstra inimiz de açıldı arkadaşlar. Şimdi burada da bir tane çiftleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da değerlendirin. Tabii ki ekstra ini de çok faydalı oluyor. Ne demiştik arkadaşlar? Su ejderimizi bir alalım buraya arkadaşlar. Bir de gazi ejder belki de böyle gelir arkadaşlar. Bilemiyorum. Deneyeceğiz tabii ki, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Deniz mavisi ejderi istiyoruz. Majeste varmış, mercan varmış, şeker varmış, bulut varmış burada, kavun var, bir de buz ejder var arkadaşlar. Şimdi tekrardan geri sayımımı yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. 3, 2, 1 dedik ve ayın ejderini bekliyoruz. Aga be, gelmedi. Bu sefer çok küçük süreli ejderler geldi. Kavun ve buz, tabii ki buzu seçiyoruz arkadaşlar. 1 saat 12 dakika. Hemen şunun reklamlarını izleyip geri geleceğim. Bir tane daha çiftleştirme yapacağım orada. Eğer yüksek süreli bir ejder çıkarsa Kronos'umuzu çalıştıracağız arkadaşlar. Daha Kronos hakkımız var. Hadi bakalım şimdi hep birlikte ayın ejderini bugün alacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Let's go diyelim. Devam ki ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiftleştirmemizi yaptık. Şimdi hemen ayda tabii ki kuluçka hanemizi temizlememiz lazım. Yumurtayı kuluçka haneye koyacaktım. Kuluçka hane doluymuş arkadaşlar. Hemen temizleyelim bakalım arkadaşlar. Burada bir tane ayçiçeği vardı. O be, çok güzel bir ejder gerçekten. Bunu yapın arkadaşlar. Ayçiçeği ejder Efsanevi ejderler için çok önemli bir ejder ama bizde var olan bir ejder, onu da bizden satıyoruz. Tabii ki bir tane daha ejderimiz var. Bizde var olan bir ejder. O da tabii ki arkadaşlar savaş ejder. Onu da hemen satıyorum. Kuluçkahaneyi biraz temizledim. Şimdi yumurtayı koyabiliriz arkadaşlar kuluçkahaneye. Nerede benim ekstra inim? Hemen burayı çat diye yapıştırdım. Yumurta gidiyor kuluçkahaneye ve arkadaşlar şimdi tekrardan bir çiftleştirme daha yapacağım. Ayın ejderi için İnşallah yakalarız arkadaşlar. Deniz mavisi ejderi istiyoruz. Çok güzel bir ejder arkadaşlar. Haydi bakalım. Tekrardan bastım. Su ve gazi ile hemen istiyorum tabii ki deniz mavisi ejderi ve yavru tuşuna basıyorum. 3, 2, 1 dedim ve bastım arkadaşlar. Yine mi be? Yine buz geldi. <laughs> Arkadaşlar küçük süreli ejderler olması gayet güzel ama bir süre sonra reklamlarımız da bitecek arkadaşlar. İzleme reklamları, ama tabii ki sonuna kadar devam edeceğim. Haydi bakalım reklamları izleyip tekrardan geri geleceğim. Let's go. Ve şimdi arkadaşlar tekrardan basıyorum hemen yumurta kuluçkahaneye uçsun böyle arkadaşlar. Bakalım devam edeceğim tabii ki arkadaşlar. Haydi bakalım let's go. Alalım şu ayın ejderini artık arkadaşlar. Bakalım gelecek mi bu sefer de. Hemen hızlıca basıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 dedim. Hızlı bir şekilde bastım. Geliyor mu bu sefer? Oga be, karpuz ve buz. <laughs> Sürekli çıkıyor. Sıkıldım artık şu karpuz ve buzdan. Reklam falan izlemeyeceğim ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi hemen buradan Kronos'umu çalıştırmak istiyorum. Orada o sırada arkadaşlar şuradaki ejderde 4 saat 48 dakikası da bitecek. Orada da bir çiftleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Kronos'u da çoktan beri çalıştırmıyorduk. Gelsin bakalım 5. seviyedeki Kronos'umuz zaman efendisi, o da paslanmasın arkadaşlar. 6 saat bizi hızlandıracak. Hemen serbest bırakıyorum tabii ki. Bakın arkadaşlar animasyon 10 numara 5 yıldız ve işte zaman efendisi Kronos taklalar atıyor ve zamanı 6 saat kadar ileriye atıyor ve müthiş bir şekilde arkadaşlar tamamlıyor görevini. Ve şimdi arkadaşlar hemen buradaki ejderi de çıkartacağız. Tabii ki şimdi iki tane buz var arkadaşlar, bunları kırmamız lazım. Buzları bir kıralım arkadaşlar, hemen satalım çünkü kuluçkahaneyi de temizlemek gerekiyor tabii ki. Hemen şuradaki buzu da alacağım arkadaşlar. Buzu çatlatıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen şuradaki ejderi de kuluçkahaneye bir yerleştirelim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ilk baştaki kombinasyonla devam edeceğim arkadaşlar. Bunun oranı daha fazla arkadaşlar metal ve eliksirle oluyor. Hatta bir kere de bahar vaktiyle deneyelim ya. Bahar vaktiyle de olabilir arkadaşlar. Bakın bakalım, belki de bahar vakti daha şanslı olacaktır. Haydi bakalım geri sayımızı yapalım. 3, 2, 1 dedik ve yavrular dedik, gelsin artık be aga be. Yine gelmedi. Majeste ejderin saati çok uzunmuş ya gerçekten. Tabii ki biz 4 saatli yine seçeceğiz arkadaşlar. Bitti diyelim arkadaşlar. Bakalım şimdi diğer ekstra inimi hemen buradan geçmek istiyorum hızlı bir şekilde ve buradaki kuluçkahanedeki yumurtayı da hemen yerleştireceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan ekstra iniye bir daha gitmek istiyorum arkadaşlar ve devam edeceğiz. Burada ne yapmıştık arkadaşlar?
Tabii ki buradan hemen suyu alacağım. Su ejderi aldım ve hemen Gazi'de arkadaşlar burayı yapıştırdım. Hemen buradan baktığımızda yine deniz mavisi ejder elimizde olacaktır. Bir tane daha çiftleştirme geliyor. Let's go. Geri sayım yapmıyorum. Biraz totem yapıyorum. Hemen basıyorum şaşırtmaca bir şekilde. Aga be, buzlar bugün bizi ıslah ediyor arkadaşlar. Bir sürü buz ejder çıktı ya. Yine olmadı ama tabii ki pes etmek yok arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdiki buradaki ejderi nasıl geçeceğim? Ben burada yavrulatma objelerim var arkadaşlar. 9 tane ve bir tanesi şimdi böyle hızlıca çat diye geçeceğim. Hemen buradaki ejderleri temizlemem gerekiyor. Burada ne varmış? Tabii ki buzu böyle hemen hızlıca bir geçmek istiyorum. Burada da arkadaşlar yumurtlatma objem var. 8 saat ileriye atıyor. Hatta biraz daha yüksek bir ejderi alabilsem. Tamam, bunu geçelim arkadaşlar. Burada cyborg ejderi hemen geçtim. Hemen orası da temizlemem gerekiyor. Haydi bakalım. Let's go. Cyborg ejderi satıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi hemen yerleştiriyoruz ve devam ediyoruz. Bugün almamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün çıkartacağız inşallah. Elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım deniz mavisi ejder için geri sayım 3, 2, 1 dedim. Ve şimdi yavrulat dedim. Gelsin artık dedim ya. Yine cyborg çıktı arkadaşlar. Olamaz. Bir şekilde cyborg bize yine çıktı arkadaşlar. Yine geçeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen tümünü geçtik. Çat dedik ve buradan hemen bir tane daha ejderi atlatmak istiyorum. Bunun 6 saati varmış. Bunu da hemen hızlıca geçtim arkadaşlar. Temizlememiz de gerekiyor. Hemen buradan çıkartıyoruz kasırga ejderi. O da çok güzel bir ejder ama bize var olan bir ejder arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hemen hızlıca bir tane daha hemen ardı ardına çiftleştirmeye geliyor. Ben eliksiri alacağım yine arkadaşlar ya. Şimdi bahar vaktinde tekrardan bir eliksire döndüm. Haydi biraz burayı basalım. Deniz mavisi gel artık bize. Ayın ejderini istiyoruz. Deniz mavisi ejder için geri sayım 3, 2, 1 dedim ve hemen basıyorum. Gelsin. Aga be, yeter artık da. <laughs> Arkadaşlar jilet ejder geldi ya. Bakalım şimdi hemen jilet ejderi seçelim. Gerçekten şu anda artık yavrulatma objelerim de biraz biraz azalıyor. Ama tabii ki elimizden gelen her şeyi yapacağız demiştik arkadaşlar. Tümünü geç dedim. Geçtim arkadaşlar ve hızlıca devam ediyorum. Ne varmış burada? Cyborg 9 saat diyor. Bunu geçemeyiz ya. <laughs> Kasırgaya geçebiliriz muhtemelen. Evet, güzel. Kasırgaya bir daha bastım arkadaşlar. Hemen onu da çatlatıyorum buradan. Bakalım kasırga ejderi de satıyorum arkadaşlar. Hızlı davranıyorum. Artık çıkması gerekiyor çünkü istiyoruz. Bakalım gelirse 10 numara 5 yıldız olur. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Bir daha basıyoruz arkadaşlar. Haydi bu sefer alacağız arkadaşlar. Let's go. İnşallah deniz mavisi ejder gelsin. 3, 2, 1 dedim ve deniz mavisi ejder gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Zorluyor. Siz çıkardınız mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Ben daha henüz çıkartamadım. Baya baya zorladı beni deniz mavisi ejder. Ama pes etmek yok arkadaşlar. Ayın ejderini almam gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka çıkartmam gerekiyor. Burada bakalım, bunu reklamla geçeceğim. Burada yumurtlatma objesi harcamayacağım arkadaşlar. Ondan sonra kuluçkahane temizlikten sonra tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, biraz zorlanıyoruz, kabul ediyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ayın ejderini çıkarmamız gerekiyor. Hemen arkadaşlar, gerçekten ihtiyacımız var. Bakalım arkadaşlar, yumurtalar baya baya çoğaldı. Biliyorsunuz ki kaç tane çiftleştirme yaptım ben de bilmiyorum artık. Ama arkadaşlar artık gelmesi gerekiyor. Yavrulama inimizde tekrardan bir çiftleştirme yapacağım arkadaşlar. Deniz mavisi ejder gelsin daha artık. Efsanevi ejder istiyoruz arkadaşlar, ayın ejderini. Hadi bakalım geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 dedik. Deniz mavisi ejderi istiyorum. Gelecek mi? Yok abi. <laughs> Gelmiyor arkadaşlar. İnat ediyor gerçekten. Gelmek istemiyor bir türlü. Bakalım arkadaşlar, hemen ekstra inimizde bir gitmek istiyorum. Ekstra inimizde kuluçkahane dolu diyor. Bakalım, buradaki kuluçkahane yeni temizlememiz lazım arkadaşlar. Gerçekten çok fazla ejder çıkardık artık. Bakalım şimdi bunda tümünü geç diyeceğim. Hemen temizlemem gerekiyor. Artık bitiyor arkadaşlar. Daralıyor, biliyorsunuz ki kuluçkahanede bir sürü ejder oldu ve hemen çıkartmamız gereken ejderler oluyor arkadaşlar. Bakalım şimdi başarabilecek miyiz? Ekstra elimizdeki yumurtayı da şimdi kuluçkahane bir yerleştirelim. Küçük süreli bir yumurta. Güzel ama küçük süreli yumurta olması. Ama tabii ki arkadaşlar istiyoruz. Tabii ki efsanevi ejderi gelmesin arkadaşlar. Haydi bakalım, burada bir çiftleştirme yapmak istiyorum. Lütfen artık gelsin ya arkadaşlar, ne olur. Haydi bakalım, let's go. 3, 2, 1 dedik ve bastık. Geliyor mu? Aga be, buz ne yaptın sen? Hep geliyor bize buz arkadaşlar. <laughs> Her taraf buz oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar elimizden gelen her şeyi yapacağız demiştim. Bakalım şimdi duruma göz atalım arkadaşlar. Şu ejderi çıkarsak mı ya? <laughs> Bir sonraki videoya saklamıştım oysa ki, ama olsun, şimdi kalsın bir sonraki videoda arkadaşlar. Önemli bir ejder arkadaşlar. Şimdi ben buradan son olarak bir tane daha ejder geçmem gerekiyor. Bütün yumurtlatma objelerimi harcadım. Bakalım çok da yüksek süreli ejderler var. En azından bunu bir reklamla mı geçsek arkadaşlar? Burada tüm kuluçkahane anında saçları var arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Yeterince var zaten. Bastım bakalım şimdi hemen bunu 1 saat 10 dakika azaltacak. Çok güzel. Tek reklam izleyip bunu geçebilirim. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar, tek seferlik reklamımı izledim. Hemen patlatıyoruz, çatlatıyoruz yumurtaları. Hemen buradan geç diyorum. Bakalım arkadaşlar. Ekstra iniye gidelim bakalım arkadaşlar. Ekstra ini de neler yapmıştık? 1 saat 10 dakikası varmış arkadaşlar onun. O kalsın burada. Biz buradan hemen bir geçiş sağlamak istiyoruz tabii ki. Şimdi buradan tümünü geç diyeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizdeki bütün materyalleri verdik. Bütün yavrulatma objelerini artık gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yeter daha, zorlama bizi ya. Artık son dilime geldik arkadaşlar. Let's go diyelim ve hemen basıyorum, basıyorum, gelsin. İşte bu be, işte bu be, işte bu be. Gerçekten çok zorlamıştı arkadaşlar beni. Mükemmel bir şekilde efsanevi ejderi aldık. Deniz mavisi ejderi arkadaşlar. Çok zorlandık ama gerçekten arkadaşlar siz bu kadar zorlandınız mı? Bana yorumlarda yazın lütfen. Gördüğünüz gibi ters su içinde kaldım ya. Bu neymiş ya? Bu kadar çok fazla zorlamamıştı beni ayın ejderleri arkadaşlar. Ama bu ayın ejderi beni çok fazla zorladı. Bütün yavrulatma objelerimi neredeyse, yumurtlatma objelerimi neredeyse hepsini Harcadım arkadaşlar ve ama sonunda kavuştuk arkadaşlar. Gerçekten şimdi burayı basıyormuşum yanlışlıkla. Aga be, çok kötü olurdu. Yavrulatma seçimi tabii ki arkadaşlar. Bir daha burayı garanti olarak basmak istiyorum. Bir gün 14 saat içinde geliyor işte arkadaşlar. Efsanevi yumurta. Kocaman bir yumurta aldık ya. Mükemmel arkadaşlar. Deniz mavisi ejder karşınızda arkadaşlar. Ayın ejderi, hemen SS'ini almak istiyoruz tabii ki. Hemen bir daha animasyonu izleyeceğim arkadaşlar. Hatta tam şöyle ışıklar yanarken bir animasyonda güzel şekilde çat diye aldık. Bir daha, bir daha olmaz böyle. Tam böyle yumurta çıkarken işte ışıklar da patladığı zaman bu zamanda güzel bir SS aldık arkadaşlar. Çok güzel. Oh be, rahatladım gerçekten. Bugün rahat uyku uyuyabilirim arkadaşlar. Yoksa uykularımız kaçacaktı. Bakalım arkadaşlar, ekstra inimizde bir şey çıkmadı. Dediğim gibi biraz zorladı ama olsun arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık ve sonunda da çıkardık arkadaşlar. Umarım siz de almışsınızdır. En içten dileklerimle söylüyorum gerçekten arkadaşlar. Alın şu ayın ejderini. Zorlu bir ejder ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım siz tek de çıkartırsınız diyorum. İşte arkadaşlar yavaştan da videomun sonuna gelmek istiyorum. Sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Haydi bakalım, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.